Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, zayıflamak istiyorsanız, bağırsaklarınız çalışsın istiyorsanız gerçekten denenmiş bir kür e, yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle ki sütünüzü bu şekilde içerseniz gerçekten çok güzel kilo verebilirsiniz. Tabi bununla beraber birazcık egzersiz ve bol su da tüketirseniz e, zayıflayabilirsiniz arkadaşlar. Yapmamız gereken, böyle bir bardağımın içerisine ılık sütümü koydum. Soğuk olmasın, sıcak olabilir, ılık olabilir ama soğuk olmasın. E, sütümün içerisine bir çay kaşığı tarçınımı ekliyorum. Yine aynı şekilde bir çay kaşığı zerdeçalımı ekliyorum. İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, iyice karıştırdıktan sonra ben bunu gece içmenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Ee, gece yatmadan bir bardak tüketirseniz sabah çok güzel uyanırsınız. Yani şöyle bağırsaklarınız çalışır, e, kabızlığınız gider. E, ayrıca gün içerisinde tokluk hissi yaşarsınız. Fazla yemek yemek e, istemezsiniz. E, onun dışında zaten zerdeçalın e, faydaları çok, bağışıklığı da çok iyi geliyor. E, sadece küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Tarçın ve zerdeçal, e, buna alerjisi olanlar, ayrıca süt ürünlerine, süte alerjisi olanlar lütfen e, kullanmasın ya da daha dikkatli kullansın. E, onun dışında çok güzel bir tarif. E, böyle sütünüzü içerseniz çok da güzel zayıflarsınız diyorum. Dediğim gibi tokluk hissi veriyor. Gerçekten çok yemek yememizi engelliyor arkadaşlar. İstesek de yemiyoruz. E, çünkü e, e, tok tutuyor bizi. E, yağ yakımını hızlandırıyor. Bağırsaklara da çok iyi geliyor. Denemenizi tavsiye ederim.